Kolesterol ilaçları direkt olarak sizi şeker hastası yapmaz. Ama yapılan çalışmalara göre kolesterol ilacı kullanırken kan şekeri seviyeniz bir miktar yükselebilir. Ama bu önlenemeyecek seviyede değil. Özellikle atorvastatin adını verdiğimiz ilaçta, yani en sık kullandığımız kolesterol ilacında kan şekeri seviyesindeki yükselme yüzde beş ila yüzde yedi civarında. Pitavastatin adını verdiğimiz statinde ise kan şekerindeki yükselme yüzde iki civarında. Yani kolesterol ilacı kullanınca beş nokta iki olan ortalamanız bir sonraki veya takip eden aylarda altı buçuk yediye çıkmaz. üç aylık ortalamanız beş nokta ikiden beş nokta üçe, beş nokta dörde çıkabilir. Ama bu yönetilemeyecek bir seviye değil. Neden mi? Çünkü yaşam tarzı değişikliği, diyet değişikliği ve uygun egzersizlerle bu kan şekerindeki yükselmeyi geriye çevirmek, hatta üç aylık kan şekerinizi aşağı çekmek mümkün. Peki kan şekerinin yükseltici etkisi olmasına rağmen biz kolesterol ilaçlarını neden veriyoruz? Çünkü kan şekerindeki yükselme minimum ama kalp damar hastalığındaki faydası maksimum seviyede. Yani kalp damarlarındaki plakları sertleştirirken, kalp krizi riskini azaltırken kısmen kan şekerinizi yükseltebiliyor. İşte bu yüzden bir kişi şeker hastası bile olsa eğer kalp damar hastalığı riski yüksekse veya kalp damar hastalığı varsa biz statin adını verdiğimiz kolesterol ilaçlarını genellikle veririz. Bu ilaçları verirken kan şekerinde hafif yükselme olacağını tahmin ederiz ve hastaya bununla ilgili önlem almasını öğütleriz. Bu önlemlerden en önemlisi düşük karbonhidratlı beslenmeye geçmek. İkincisi etkin bir egzersiz yapmak. Üçüncü sırada da yine bazı takviyeler kan şekerindeki yükselme önüne geçmek için verilebilir. Yani evet, statin adını verdiğimiz kolesterol ilaçları kısmen kan şekerinizi yükseltebilir. Ama kısmi kan şekeri yükselmesiyle maksimum kalp damar sağlığını koruma etkisi nedeniyle biz bu ilaçları vermeye devam ederiz. Çünkü ilaçlar kullanılmadığında damardaki plaklar çok hızlı ilerler ve plaklar yırtılabilir. Plaklar yırtılırsa kriz geçiririz. Buradaki plaklar yırtılırsa inme geçiririz. Bu tamamen olağanın dışındaki ve tahmin edilemeyecek risk nedeniyle kan şekerindeki hafif yükselme bizim için kabul edilebilir olur. Yani demek ki neymiş? Kolesterol ilacı kullanınca kan şekerimiz biraz yükselince hemen ilacımızı kesmiyoruz. Bu kabul edilebilir bir seviyede ise ilacımıza devam ediyoruz ve doktorumuzun bu konudaki görüşlerini rica ediyoruz. Lütfen doktorunuzun verdiği kolesterol ilacını kesmeden önce tekrar doktorunuza danışın.